Merhaba arkadaşlar. Faydalı olacağını düşündüğüm bir video çekmek istedim sizlere. Bu konuyla alakalı bayağı bir araştırma yapmıştım. Pek bir açık, net bir şekilde videosunu göremedim. Ben de yardımcı olacağını düşündüğüm için. Bu Rotak 32, Arm 32 çim makinelerinin, çim biçme makinelerinin şuradaki kasnağın, rulmanların sıkışmasıyla burada kayışın bastığı kasnak kısmı deforme oluyor. Sert bir malzeme olduğu için. Bununla ilgili de bir değişim, tamir gibi bir şey olmuyor. Şu parçanın yenisini şu şekilde temin ederek böyle bir tamiri mümkün. Ben daha öncesinde bunu keserek çıkardım. Bu eski malzeme. Milin olduğu kısmı şöyle bir testere yardımıyla bir keserseniz biraz zorlamayla kastırarak buradaki mil boşa çıkıyor ve yeni pervaneyi kayış yatağını buraya çakarak takabiliriz. Yumuşak bir çekiç kullanmanızı öneririm. Aksi takdirde burada kayış çalışacağı için buraları zedelemeniz mümkün olabilir. O yüzden sıkıntı olabilir sizin için. Bunu bozma sebebi genelde şu pervanenin olduğu kısımdaki, şöyle göstereyim.
Şu iç kısımda bir rulman var. Bu bıçağı sökerek çakma yardımıyla çıkartabilirsiniz. Bu rulmanın olduğu kısma çimi biçerken bahçenizdeki iplik, poşet veya çimler böyle sıkışarak rulmanı zorluyor. Pervanenin dönüşünü zorluyor. Bu da dönemediği için en zayıf nokta olan burayı sıyırmaya başlıyor. Motoru çeviremediği için buradan sıyırarak götürüyor. O yüzden böyle bir tamir yaptığınızda bu rulmanları da değiştirmenizi tavsiye ederim. Yoksa zarar görebilir tekrardan. Yine bir uğraş çıkartabilir size. Kayış ve gergiyi de ekstradan değiştirmeniz sizin için iyi olur. İnternet üzerinden sipariş vererek bu ürünleri temin edebilirsiniz. Bu benim ilk makinem. Bu bozulduğunda bunun aynısından bir tane daha almıştım. Sonra araştırarak araştırarak bir çaresinin olduğunu buldum. Ve şimdi faaliyete geçireceğiz. Eğer geçirebilirsek. Aynı rulmanlarla beraber şu eski gergisi, şöyle bu tarz yeni gergiler var artık. Bunlar daha kayışın oturabileceği yatakları falan daha güzel oluyor. Bunlar da biraz sıkıntı olabiliyor. Yani zaten çalışmaktan ötürü deforme olabiliyor biraz. Bunları da tavsiye ederim değiştirmenizi.
Haftanın filmi Cem Yılmaz'ın yazıp yönettiği 2014 yapımı Pek Yakında filminin müziklerinden biri sevgili dinleyenler. 2.187.278 kişi tarafından izlenmişti. Film sinemalarda, sonrasında zaten dijital platformlarda ve televizyonda da birçok kişi izledi filmi. Sevilen, beğenilen Cem Yılmaz filmlerinden biriydi. Konservativ kazandığı para gibi hayatı da en kolayından yakaladığını zanneden Zafer, karısı Arzu'nun ayrılık isteyerek ilk kez zora düşer. Kocasının illegal serüvenlerinden sıkılıp boşanma kararı alan Tuhaf bir durum var ama bu zarar gördüğünde emanet vermiştim makineyi. Durdurmayıp üzerine devam ettiği için kayışın olduğu kısım, yatak kısımlarını falan böyle eritmiş sürtünmeyle. Öyle bir ben orayı tamirlemeye çalışmıştım ama tabi orijinali kadar olmuyor. Bakacağız bakalım.
Şu kısımlara bir sürtme yapmış ama biraz daha çakmak gerekebilir. Biraz tam oturmamış gibiydi. Şimdi sanırım tam yerini aldı artık. Evet. Evet, başarılı.
Arm 32, Rotak 32 bunlar aynı makineler. Ufak değişiklikler var sadece. Aynı uygulama, aynı sorun, problem başınıza geliyorsa, herhangi bir makineye sahipseniz ikisi de olabilir yani aynı şekilde. Şu parçayı temin ederek, şu parçanın yenisini alarak kayış atağının zarar gördüğü bir kısım varsa tabi dediğim gibi parçayla beraber ekstra olarak rulman ve gerginin de değiştirilmesini öneririm. Aksi takdirde sorun. Tekrar bir kontrolünü yapıp kullanıma hazır hale getirebiliriz. Evet. Yeni makinemiz hayırlı olsun.
İşlemle alakalı yardımcı olabileceğim herhangi bir şey olursa yorum yapabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için takip edebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.